gıybet kanser gibidir. Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, Kim olursa olsun, gıybetini yapmayın. Evinizde de gıybet yapan olmasın. Gıybet, içki içmekten, kumardan daha büyük günahtır. Gıybet kanser gibidir. Girdiği yer iflah olmaz. Gıybet edene sus diyene yüz şehit sevabı verilecek. Gıybet edenleri susturun. Gıybet aileyi parçalar, toplumu çökertir. Cemiyeti felakete götürür. Zinadan daha büyük günah olduğu halde çok kolay işlenen bir günahtır. Evliyaullah'tan bir zata vefatından sonra rüyada görülünce geri dönmek ister misin diye soruluyor. Diyor ki, dünyanın tamamını hesap sorulmamak şartıyla verseler istemem. Tek şey için isterim, kapı kapı dolaşıp ölüm ve kabir hallerini anlatmak için.'' Aklınıza, kabiliyetinize, enerjinize güvenmeyin. Yoksa bunlarla baş başa kalırsınız. Gün gelir aklınız yetmez, yakıtınız biter, yanarsınız. İmam Rabbani Hazretleri gibi ehli sünnet alimleri çok kuvvetli enerji kaynaklarıdır. Akıllı davranıp fişi doğru kaynağa takanın, doğru kaynağa bağlananın ne enerjisi biter ne de ışık saçması. Hak ile batılı ayırana alim denir. Çok kitap okuyana, çok ilmi olana alim denilmez. Çok kitap okumakla doğruyu bulmak mümkün değil. Doğru kitabı çok okumakla ancak doğruyu bulmak mümkün. İyilerle beraber olmak çok önemli. Kötü arkadaştan kaçın. İyi arkadaşlarla arkadaşlık yapmak, kötü insanlardan sakınmak bu dinin temelidir. Siz istediğiniz kadar iyi olun. Arkadaşınız kötüyse siz bir gün bozulursunuz. Siz istediğiniz kadar kötü olun, arkadaşınız iyiyse bir gün iyi olursunuz. Bir odada cüzamlı birisi bulunsa, onunla bir kişi yedi sene bir arada bulunsa, bulaşmama ihtimali vardır. Ama kötü arkadaşla bulunana kötü huyların bulaşmama ihtimali yoktur. Yani mutlaka bulaşır. Bir sepet sağlam meyvenin içine bir adet çürük meyve koysanız hepsini bozar.'' Bir sepet sağlam meyve o bir çürüğü sağlam yapamaz. Akıllı insan ölümü ve ahireti düşünen ona göre tedbir alandır. Allahü Teala'nın kullarını incitmeyin. Allahü Teala'nın size nasıl muamele etmesini istiyorsanız onun kullarına öyle muamele edin. Sorulan suallere verilen cevapların isabetli olması Allahü Teala'nın rızasını düşünmekle mümkündür. Soran da cevap veren de Allah için yapmalıdır. Allahü Teala hiçbir mahlukuna vermediği bir şeyi insana vermiştir. O da aşktır. Dinde fazla sevgiye aşk denir. İnsanların anladığı nefsani duyguya denmez. Ona heves denir. Allah ve Resulüne iman etmeyen aşkı bilemez. Mühim olan kalptir. Bilgi gider, kalp kalır. Kimde ne var, ne yok Allahü Teala bilir. Cemaatle bir araya gelenlerin kalpleri birleşik kaplar gibi birbirinden istifade eder. Bu yüzden salihlerle bir arada bulunmaya çalışmalı. Ehli sünnet itikadında olmayan salih olamaz. Feyzin kaynağı edeptir. Emre itaat esastır. Bir vücutta bir ağız bulunur. Felaketlerden kurtulmak, saadete kavuşmak için sırtınızı dünyaya, yüzünüzü ahirete döndürün. Hedef önde olur. Öne neyi aldığınıza iyi dikkat edin. Her türlü ibadeti yapın, fakat istifarı terk etmeyin. Allahü Teala'nın mutlaka yakacağım dediği kibirli kimsedir. Din kardeşlerimizi çok seveceğiz fakat kendimizi asla. İbadetler insanın vazifesidir, güzel ahlaksa meziyetidir. Yaptığımızı Allah rızası için yapalım. Ahmet'e çalışıp Mehmet'ten para beklenmez. Kim gösteriş için aferin desinler diye yapmışsa, Cenab-ı Allah sana aferin dediler benden ne istiyorsun diyecektir. Abdülkadir Geylani Hazretlerine, siz ne mübarek bir zatsınız demişler. Nereden biliyorsunuz diye sormuş. Herkes sizi met ediyor, sizden söz ediyor demişler. Buyurmuş ki, bu insanlar böyledir. Bugün severler, yarın söverler. En iyisi bırak da biz insanlar için değil, Allah için Müslüman olalım. Allahü Teala'ya tevekkül edelim. Tevekkülü azalanın imanı zayıflamış demektir. Tevekkül kalmayınca iman da kalmaz. Tevekkül, her türlü sebebe yapışarak gayret göstermek, sonucu Allahü Teala'dan beklemek ve sonucun mutlaka hayırlı olacağına inanmaktır. Allahü Teala kendisine güvenene kesinlikle ama kesinlikle sahip çıkar, onu korur. İnsanlara güveneni ise insanların eline bırakır. İnsanda nasıl bir kalp gözü varsa aynı şekilde kalp burnu da vardır her günahın kendine has bir pis kokusu mevcuttur. Kalp burnu açık olan insanlar bu kokuları alır ve onun habis kaynağından uzaklaşırlar. Evliya olma yolunda kalp gözü açılan insana verilen ilk nimetler, kalp burnunun açılması ve kabir ehliyle konuşabilme nimetleridir. Mürşidi kamil olan kişi, bir işkembe temizleyicisi gibidir. Yanına gelen kişileri, günahlarından husule gelen kötü kokularından, pisliklerinden arındırır. Din, edep ve tevazu demektir. Edep giriş kapısıdır, sonra tevazu gelir. Üç çeşit edep vardır. 1- Allah'a edep. 2- Anne-babaya edep. 3- Cemiyete, topluma edep. Vazife de üç çeşittir. bir Allah'a karşı. iki Aileye karşı. 3- Topluma karşı. İnsan, bilmediğinin düşmanıdır. Bir kimsenin cebinde parası varsa istediğini alır. Ev alır, araba alır, her şeyi alır. İhlas da para gibidir. Bir kimsede ihlas varsa onun her şeyi var demektir. Onunla her şeye kavuşur. Başarı nedir ve bunun engeli nedir? Ahirette faydası olan şeyler başarıdır. Ve bu başarının engeli insanın kendisidir. Yani nefsidir. Dünya için çalışana rahat yoktur rahat etmek için ölüme hazırlanmak lazım. Ölümü düşünen rahat eder. Dünya için çalışan yorulur. Ahiret için 24 saat çalışan yorulmaz. Çünkü onun hedefi var. Allah rızası için çalışır. Başarılı olmak için nefsi terbiye etmek, çürütmek lazım. Tohumu toprağa atınca çürümeden ağaç meyve vermez. Nefis tohuma benzer insanlara hizmet etmek için nefsi çürütmek lazım. O zaman meyve verir. Böyle insanı herkes sever. Ehli sünnet alimlerini yani peygamber efendimizin varislerini tanımak çok büyük nimettir. Tanıyanla tanımayan arasındaki fark, görenle kör arasındaki fark gibidir. Görmek şart değil, tanımak önemli. Ebu Cehil de peygamber efendimizi gördü ama inkar etti. Bu büyükleri tanıyanlar yani onları sevenler, yollarında olanlar Peygamber Efendimiz'in döneminde yaşasaydı eshab-ı kiram'dan olurlardı. Göz bakınca kalp inanınca görür. Kör tarifle görmez. Sağır feryatla duymaz. Herkese anladığı dilden konuşmak gerekir. Ehli sünnet talimlerinin kitapları enerji kaynağıdır. Cereyan vardır. Ampülünü takan aydınlanır. İnkar mahrumiyettir. İmtihan mahrumiyettir. Teslimiyet saadettir. Büyüklerden üç şey öğrendik. Okumak, okutmak, dargın olmamak. Dağılan bütün cemaatler, cemiyetler dargınlık yüzünden dağılmışlardır. Emre uymak lazım, uyunca da uyumamak lazım. Gaflet adamı götürür. Her şeyin yenisi dostun eskisi Dünyada yatırım yapmayı bilen ahirete de yatırım yapsın. Kalp Allahü Teala'ya en yakın organdır, onun komşusudur. Kalp rahatsız olunca komşu da incinir. Kalp kırmayın. Hiç kimsenin kalbini incitmeyin. Birçok kişi komşu yüzünden evini değiştirmiştir. Aman dikkat edin. İlim, amel ve ihlas şarttır. İlim yok Amel ve ihlasın olması mümkün değil. İlim var, amel yok yine olmaz. Hepsi var, ihlas yok yine işe yaramaz. İlim de olacak, amel de olacak ve bu amel ihlasla yapılacak. İhtiyarlara hizmet etmek çok büyük nimettir. Evinizde ihtiyar varsa bunu büyük nimet bilip çok hizmet edin, onları memnun edin, gönüllerini kazanın. Dini doğru bilmeyen insan topaca benzer. İp sarıp çeviren herkes döndürür. Dinini bilmeyenin dini yok demektir. Kalbin Allahü Teala'dan başkasına meyletmesi Allahü Teala'nın azabını çabuklaştırır. Farz namazlarında yapılan dua, farz namazın nafile namaza olan üstünlüğü gibidir. Bir şeye ihtiyaç duyulduğu halde çalışıp onu temin etmemek, çoluk çocuğu perişan bırakmak cahillik ve tembelliktir nefsine uyan perişan olmuştur. Artık yatıp kalkarken onun yoldaşı şeytandır. Almayı vermekten daha tatlı gören evliya olamaz. İnsanlar edebe, ilimden çok daha fazla muhtaçtır. Yumuşaklık sakin olmayı çabuk sağlar ve zor olan şeyleri kolaylaştırır. İnsanı Allahü Teala'dan uzaklaştıran şeylere muhabbet etmek, bütün kötülüklerin başıdır. Haya, Allahü Teala'nın beğenmediği kötü huylardan vazgeçmektir. Sözü ve hareketleriyle sana Allahü Teala'yı ve ahireti hatırlatmayan kimseyle arkadaş olma. Kim bir şeyin ona faydalı veya zararlı olduğunu bilmezse, cehaletini ortaya koyar. Korkak tüccar ne kazanır ne de kaybeder, hatta ziyan eder. İnsanları hor, hakir ve aşağı görmen, senin için tedavisi mümkün olmayan büyük bir hastalıktır. Nefse günahlardan kaçmak, ibadet yapmaktan daha güç gelir. Onun için günahtan kaçmak daha sevaptır. Farzı bırakıp nafile ibadetleri yapmak, boşuna vakit geçirmektir. Allah rızası için yapana sevap var. Hayırlı iş yapana, niyetine göre sevap verilir. Kötü iş yapanın niyetine bakılmaz. İyi niyetle yapsa da cezasını çeker. İyi niyetle günah işlenmez. Allahü Teala'yı an, dilini başka işlerle uğraşmaktan koru. Nefsini hesaba çek. İlme yapış ve edebi muhafaza et. Merhamet sahibi ve yumuşak ol. Allahü Teala'yı unutturacak her şeyden uzak dur. Bir kimsenin Allahü Teala'ya olan sevgisinin gerçek olup olmadığının alameti kendisinde deniz misali cömertlik güneş misali şefkat ve toprak misali tevazu gibi üç hasletin bulunmasıdır bir yandan günah işleyip bir yandan da estağfirullah demek istiğfar değildir asıl istiğfar Allahü Teala'nın emirlerine uymak yasak ettiği şeylerden sakınmak günahları terk etmektir Kalbin birçok şeyleri sevmesinin sebebi, hep o bir şey içindir. O da nefstir. kelime tevhid, putlara ibadeti bırakıp, Hak Teala'ya ibadet etmek demektir. Küfür, nefsi emmarenin isteklerinden hasıl olur. Ehl-i sünnet talimlerini sevmek, saadetin sermayesidir. Muhabbete müdahane, gevşeklik sığmaz. Nefis bir kötülük deposudur kendini iyi sanarak cehli mürekkep olmuştur. Sünnetle bid'at birbirinin zıttıdır. Birini yapınca öteki yok olur. Zahid dünyaya gönül bağlamadığı için insanların en akıllısıdır. Mübahları gelişi güzel kullanan şüpheli şeyleri yapmaya başlar. Şüphelileri yapmakta harama yol açar, haramlarda küfre yol açar. Allahü Teala izzeti ve şerefi ilme ve ibadete vermiştir. İlim de ehli sünnet alimlerinin eserlerinde vardır. Alçaklığı ve zilleti de haramlara vermiştir. Haramlara düşmemek, dünya sevgisini kalbe sokmamak lazımdır. Ehli sünnet itikadında hak yolda bölünme ve parçalanma olmaz. Ancak ayrılanlar olur. Her Müslümanın maksadı Allahü Teala'nın dinine biraz daha fazla nasıl hizmet ederiz? bir insanı daha nasıl cehennemde yanmaktan kurtarırız olmalıdır. Kurtarmak için önce kurtulmak lazımdır. Doğru itikat sahibi olmayan kurtulmamış demektir. Dedikodu ve laf götürmek parçalanmaya sebeptir. Fitnenin başlangıcı tenkitledir. Bir kimsenin kalbinde Allah sevgisinden başka bir sevgi varsa, diğer insanların kalbinde o insana karşı sevgisizlik doğar. Bir namazda 12 tane farz var. Bir günde altmış farz eder. Bir Müslüman beş vakit namazını kılmazsa günde tam altmış kere Allahü Teala'ya karşı gelmiş olur. Bu insan nasıl kurtulacak? İbadetlerin hepsini kendinde toplayan ve insanı Allahü Teala'ya en çok yaklaştıran şey namazdır. Namaz kılmak huzuru ilahiye çıkmak demektir. Allahü Teala'nın huzurunda olduğumuzu bilerek okumalıyız namazı ne olduğunu bilerek kılmalıyız. Huzur-u ilahide toplanmak çok büyük nimettir. huzur ilahi namazdır. Allahü Teala namazdan sonra iste kulum, vereyim diyor. Bu saati icabedir. Hele cuma günü öyle bir saat vardır ki o anda yapılan dua reddolmaz. Alimler cuma günü saati icabe ikinci namazı vaktidir buyurmuşlar. Allahü Teala düşmanlarına azap etmekte niye acele etmiyor diye merak ediliyor. Bir karınca bir insana kafa tutsa, insan onu muhatap kabul eder mi? Kainata kıyasla derya yanında damla bile olmayan bu dünyada. Yine dünyaya kıyasla deryada damla olmayan insanı da Allahü Teala muhatap kabul etmiyor. Namaz hariç. Kul Allahü Ekber deyip de namaza durduğunda Allahü Teala onu muhatap kabul ediyor. Namaz kılmamak üç türlüdür. Birincisi farz olduğunu bilmiyordur. İkincisi tembellikle kılmıyordur. Üçüncüsü de ehemmiyet vermiyordur. Ehemmiyet vermeyen dinden çıkar. Ehemmiyet vermemek zerre kadar da olsa üzülmemek demektir. Kıyamet günü hesap evvela imandan sonra namazdandır. Tek vakit namazı kaçırmaktansa bin kere ölmeyi tercih etmeli nerede ve ne şart altında olursa olsun mutlaka namaz kılmalı. Kur'an-ı Kerim şifadır. Fakat şifa suyun geldiği boruya tabidir. Pis borudan şifa gelmez. Riya olmasın diye cemaatten kaçmak ayrı bir riyadır. Kalbin tasfiyesi, temizlenmesi İslamiyete uymakla, sünnetlere yapışmakla, bid'atlerden kaçmakla ve nefse tatlı gelen şeylerden sakınmakla olur edebi gözetmeyen Allahü Teala'ya kavuşamaz. Yani onun sevgili veli kulu olamaz. Ehli sünnet alimlerinin eserlerini okumalı, kıymetli nasihatlerine, hikmetli sözlerine kulak vermeli. Allahü Teala bahar yağmuruyla toprağa hayat verdiği gibi ölü kalpleri hikmet nurlarıyla diriltir. Hedef birliği çok önemli. Herkesin çektiği hedefsizlik ve belirsizliktir. Hedef birliği muhabbeti, sevgiyi artırır. Yalandan çok sakın. Çünkü dinini bozar ve insanlar yanında mürüvvetini azaltır. Bununla değerini ve makamını kaybedersin. Hikmet bize lazım olmayan şeyin üzerinde durmamak ve gizli şeyleri araştırmamaktır. Bir cemaat içinde Allahü Teala en çok hizmet edeni sever. Dünyada en büyük zalim Allahü Teala'ya teşekkür etmeyendir. Şu dört şeyi yapan teşekkür etmiş olur. 1 onu Allah olarak tanımak iman etmek 2 ehli sünnet itikadında olmak 3 güzel ahlak sahibi olmak 4 onun dinini bozmadan onun kullarına ulaştırmak bu sünnet abdesti olmazsa olmaz ona çok dikkat etmeli mümin beladan kurtulamaz mümine gelen bela günahlara dalmaması için frendir Saatin içindeki çarklar, dişliler doğru çalışmasa saat doğru göstermez. Onların arızalı olmaması lazım. Alim hocasından nakledendir. Hakiki itaat kalple olur. Dil başka, kalp başka konuşmaz. Kalp başka söyledikten sonra heykel gibi durmanın ne kıymeti var? Büyükler çok kıymetlidir. Pırlantadır. Allahü Teala bu büyüklerin sevgisini içi çöp dolu olan yani dünya sevgisi olan kalbe koymaz. Bir kimse bu büyükleri seviyorsa onun kalbi temizdir, elverişlidir, istidatlıdır. Büyüklerin sözleri ezeldeki ilahi takdiri gösterir. Kendiliklerinden konuşmazlar. Vermek istemeseydi istek vermezdi. Sevgi başkadır, saygı başkadır sevginin beyinle alakası yoktur. Besmele ile yenen lokmalar vücuda şifadır. Besmelesiz yenen lokmalarsa vücutta maraz yapar. Her hareketinizde besmele söyleyin. Besmeleyi çok söyleyen sırat köprüsünü yıldırım gibi geçer. Allahü Teala mümini cennetine koyacak ve mümine davetiye verilecek. Cennet davetiyesinin altında imza olarak besmele yazılı olacak. Lokmaları besmele söyleyerek yiyen kimsenin vücuduna şeytan giremez. Besmelesiz yenen lokmalarla beraber şeytan da vücuda girer. Besmele söylemeden yiyen yer yer doymak bilmez. Besmele çekense az yese de doyar. İnsan öleceği zamanı bilseydi aklı başından giderdi. İyi ki ölüm vakti gizlendi. Eğer gaflet olmasaydı hiç kimse bir işine bakmazdı. Gaflet ve uzun emel kötü olduğu kadar aynı zamanda iki büyük nimettir. Eğer bu ikisi olmasaydı, Müslüman sokakta yürüyemez hale gelirdi. Dünya mamurluğunu ahmakların gafletine borçludur. Ne gariptir ki ölüm senin peşinde, sense dünyalık peşindesin. Zahitlik kaba kumaş giymek değil, uzun emeli bırakmaktır. Ölüm boyna asıldı. Dünya ise sırtınıza yüklenmiştir. İnsan, kılıç boynuna vurulacak gibi ölüme hazır olmalıdır. Azrail aleyhisselamla kardeş gibi görüşen Yakub aleyhisselam dedi ki, Senden bir ricada bulunacağım. Ecelim yaklaşınca bana haber ver. Sana birkaç haberci gelir. Bir müddet sonra Azrail aleyhisselam yine gelir. Yakub aleyhisselam sorar, Ziyaretime mi geldin? Canını almaya geldim. Hani bana birkaç haberci gelecekti? Sana haberci gelmedi mi? Saçların ağarmadı mı? Vücudun zayıflamadı mı? Dimdik duran belin bükülmedi mi? Bir terzi büyük bir zata sordu. Ölüm döşeğinde de tövbeler kabul edildiğine göre, tövbeyi bu zamana kadar geciktirmek uygun olur mu? Ölüm döşeğindeyken de yapılan tövbe kabul edilir. Fakat tövbeyi geciktirmek uygun değildir. Niçin uygun değildir? Senin mesleğin ne? Terziyim, elbise dikerim. Terzilikte en kolay iş nedir? Kumaşı makasla kesmektir. Kaç yıldır terzisin? Otuz yıldır. Canın gargaraya gelince kumaş kesebilir misin? Can derdine düşen nasıl kumaşla uğraşsın? Kesemem elbette. Otuz yıl kolaylıkla yaptığın işi o zaman yapamazsan, ömründe hiç yapmadığın tövbeyi can gargaradayken nasıl yapabilirsin?'' Bugün gücün yerindeyken tövbe ile o zaman yapman çok güç olur. Şimdi tövbe edersen o zaman da tövbe etmek nasip olur. Terzi ölüm döşeğini beklemeden hemen tövbe edip salihlerden olur. Cehennemlik görmek isteyen kendi oturduğu halde başkasını ayakta tutan kimseye baksın. Ardından insanların gelmesinden hoşlanan Allah'tan uzaklaşır. Her nimet sahibi haset edilir haset edilmeyen tek nimet tevazudur. Şu üç şey kibirdendir. Sual sormamak, danışmamak, hatasını söyleyene teşekkür etmemek ve insanlardan dua istememek. Allahü Teala ilim gibi, kudret gibi bütün sıfatlarından kullarına biraz ihsan buyurmuştur. Fakat yalnız üç sıfatı kendine mahsustur. Bu üç sıfattan hiçbir mahlukuna vermemiştir. Bu üç sıfatı kibriya, gani olmak ve yaratmak sıfatlarıdır. Kibriya, büyüklük, üstünlük demektir. Gani olmak, başkalarına muhtaç olmamak, her şeyi ona muhtaç olmak demektir. İnsansa ihtiyaç sahibidir. Allah yaratıcıdır, insansa yaratıktır, fanidir. Bunun için kibirlenmek, Allahü Teala'nın sıfatına, hakkına tecavüz etmek olur. Kula kibirlenmek yakışmaz, en büyük günahtır tevazu sahibi olabilmek için dünyaya niçin geldiğini, nereye gideceğini bilmek gerekir. İnsan hiç yoktu. Önce bir şey yapamayan, hareket edemeyen bebek oldu. Şimdi de her an hasta olmak, ölmek korkusundadır. Nihayet ölecek, çürüyecek ve toprak olacaktır. Dünya zindanında her an ne zaman azaba götürüleceğini beklemektedir. Ölecek, leş olacak, böceklere yem olacak, kabir azabı çekecek. Sonra diriltilip kıyamet sıkıntılarını çekecektir. Cehennemde sonsuz yanmak korkusu içinde yaşayan kimseye tekebbür mü yakışır, tevazu mu? Kibir, kendini başkasından üstün görmektir. Kibirli, kendini başkasından üstün görmekle kalbi rahat eder. Burada başkasını düşünmez. Kendini ve ibadetlerini beğenir. Kibir, kötü huydur, haramdır. Allahü Teala'yı unutmanın alametidir. Çok kimse bu kötü hastalığa yakalanmıştır. Kibirli olan salih insan olamaz. Kibir diğer günahlardan niçin daha büyüktür? Çünkü kibir, yani büyüklük ancak Allahü Teala'ya mahsusken, kulun kibirlenmesi bir kölenin hükümdarın tacını başına geçirerek onun tahtında oturup hükmetmesine benzer. Hükümdarın bir emrini yapmayarak suç işlemekle hükümdarlığına sahip çıkmak arasında elbette büyük fark vardır. İşte kibirlenmek Allah'ın emrini yapmamak gibi bir suç değil. Bizzat ilah olmak istemek gibi büyük suç oluyor. Bu suçun biraz daha aşağısı ilahlığa ortak olmaktır. Hükümdarın maiyetine hakaret eden, onlara üstünlük taslayan ve onları kendi idaresine almak isteyen kimse bir noktada hükümdara ortak olmuş sayılır. Her ne kadar bunun tahtına oturmak gibi değilse de ona yakındır. Bütün yaratıklar Allahü Teala'nın kullarıdır. Bunlar üzerinde büyüklük, hakimiyet yalnız ona mahsustur. İnsanlara bu şekilde kibirlenen Allahü Teala'ya ortak olmuş sayılır. Aklı olan kendini ve Rabbini tanıyan hiç kibredebilir mi? İnsan aşağılığını, acizliğini Rabbine karşı her an isaret etmek mecburiyetindedir. Bunun için her an, her yerde aczini göstermesi, tevazu üzere bulunması gerekir. Abidin biri ibadet etmek üzere dağa çıkar. Bir gece rüyasında falan ayakkabıcıya git senin için dua etsin denir. Abid dağdan iner, adamı bulur. Ne iş yaptığını sorar. Adam gündüzleri oruç tutup ayakkabı işlerinde çalıştığını, kazandığı parayla ailesini geçindirdikten sonra fazlasını sadaka verdiğini söyler. Abid adamın güzel bir iş yaptığını anlar. Fakat kendisinin daha da sırf ibadetle meşgul olmasını daha iyi bulur ve tekrar ibadetine döner. Yine gece rüyasında ayakkabıcıya git ve ona bu yüzündeki sararmanın sebebi ne diye sor denir. Abid gidip sorar. Ayakkabıcı kimi görürsem bu kurtulacak da ben helak olacağım der ve kendimden korkarım. Yüzümün sararması bundandır der. İşte o zaman Abit, ayak bu korku ve tevazuyla üstünlük kazandığını anlar.